Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3D text nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerekli programlar Cinema 4'te, hemen açalım. Ben direkt her şeyin hazırını size vereceğim. Siz sadece ismi falan değiştireceksiniz. Direkt hemen şuna tıklayalım. Open yazıyor. Şurada T şey var, text yani. Ona tıklayalım. Bu alt satırın text'i. Buna mesela I. Buradan yazı tipi regular. İtalik yapınca eğik oluyor arkadaşlar. Ben eğik istemiyorum. Regular. Ondan sonra buraya da, ondan sonra hemen yazı tipini değiştirelim. Bunu da regular yapalım arkadaşlar. Sonra bunu birazcık sola kaydıralım. Rengini değiştirelim arkadaşlar. Mesela bu maviye sağ tıkladık. Apply dedik. Alt satıra gitti. Buna basılı tutuyoruz. Bir üst satıra bırakıyoruz. Mavi oldu. Ondan sonra aynı şekilde bak, direkt open'a tıklarsanız renk direkt değişir. Sarıya sağ tıkladım. Apply, renk direkt değişti. Kaydırmaya gerek kalmadı. Bu kadar basit. Mesela başka yazı da ekleyeceğiz. Şöyle araya. Hemen bunu kopyala. Yapıştır yaptık. Bu geldi buraya. Ondan sonra buna tıklıyoruz şu text'e. Bunu da YouTube. Tamam. Bunun rengini de kırmızı yapalım arkadaşlar. Hemen kırmızıya sağ tıkladık. Apply dedik. Alt satıra gitti. Bunu üste kaydırıyoruz. Bu kadar kolay. Ayı şöyle hemen azıcık sağ yapalım. Şimdi nasıl kaydedilir? Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şu simgeye. Yandan save. Buradan file yani dosya konumunu falan. Buradan konumu seçiyoruz, masaüstü. Buradan adı Mertcan. Kaydet diyoruz. Format JPEG olacak. Kapat. Buna tıklayınca renderlanıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Render bitti. Bitince şurası yeşil olur. Yani render'ın R'si yeşil olur. Işıklandırmalar falan gayet güzel. Kendi yapıyor her şeyi. Sonra kapatalım. Masa üstüne gelelim. Tıklıyoruz. Evet. Her şey olduğu gibi güzel. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.